Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin, altcoin'lere ve yükseliş devam eder mi bunlara bakalım. B T C'de güncel destek alanımızın kırk dört bin kırk dört bin beş yüz bandı olduğu, yani şu bant olduğunu daha önce konuşmuştuk. Ee, dün akşam saatlerinde bu bandın üzerine attı. Şurada bir asılı adam doji mumu bıraktı arkadaşlar. Bu biraz daha düşüş simgeleyen bir mumu. kırk dört bin altında kapatma yapmamamız lazım. Yok, aksi takdirde tekrar kırk iki bin beş yüz bandına kendimizi atabiliriz. Yani artık kırk dört binle şu aralıkta şöyle yani hareket gelmesi lazım B T C'de. kırk dört bin kırk sekiz bin arasında yatay gidiş kırk dört bin beş yüz ile o seviyelerde yatay gitmesi gerek. R S I'de ellinin üzerindeyiz. dört saatlikte baktığımızda şu şekilde. Bu arada videoya like atıp kanala abone değilseniz abone olup bana destek çıkarsanız çok memnun olurum arkadaşlar. Şimdiden söyleyelim. dört saatlikte daha e, şöyle sadece M A yirminin üzerindeyiz. Yukarıda kırk beş bin yedi yüz kırk beş bin sekiz yüz bandında şey var. E, M A yüz ve M A elli hareketli ortalamaları var. Orası da bir direnç alanı. M A iki yüz ise ortalama kırk yedi bin beş yüz bandı, yani şuradaki kutu alanında bulunuyor. Orası da bizim için bir diğer direnç alanı. Yani B T C'nin kırk dört bine kadar her düşüşü normal. kırk dört bin altında kapatma yapmaması gerekir. Şu anda potansiyel hedefimiz de kırk sekiz bin kırk yedi bin beş yüz bandı. Haberiniz olsun. Şu var, şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ee, haftalık grafikte dediğim seviyenin altında kapatma yapmadıkça, yani kırk bir binin altında kapatma yapmadıkça M A yirminin altında orta vadeli yükseliş beklentisi devam eder yani o seviyenin alt üzerinde kapatma altında yani şu an kırk bin dokuz yüz bandına kadar gelmiş. Günlük grafikte şöyle baktığımızda B T C'de E M A Ribbon'da e, henüz dead cross gerçekleşmiş değil yani. Gerçekleşmek için yukarı doğru atıyor. E M A Ribbon'un üst bandından red yemiş ama henüz tam olarak dead cross gerçekleşmiş değil. Bu da farklı güzel bir şey. Yani şu an için şunu söyleyelim. Konuyu B T C hakkında şöyle toparlayalım. kırk dört bine kadar olan her düşüş normal. kırk dört binin altında kapatma yapmamamız gerekir. kırk dört binin altında yapacağımız dört saatlik kapatmayla birlikte kırk üç bin iki yüz, daha sonra kırk iki bin beş yüz bandı destek alanımızdır. kırk dört bin üzerinde kaldığımız sürece de kırk sekiz bin kırk yedi bin beş yüz de hedef halindedir.
Altcoin'lerde ciddi bir ayrışma yok. Dün altcoin'lerde bazı fırsatlardan bahsetmiştim. Tek tek birçok altcoin'den bahsetmiştim. Hatırlarsanız dünkü videoda e, altcoin'lere dikkat bu altcoin'lere diye. Oradakilerin yüzde doksanı arkadaşlar verdiğim e, şu Bollinger üst bandı hedefine nokta atışı geldi yani. Nokta atışı birçoğu geldi. Gelmeyenler var. E, gelmeyenler de gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani şöyle yüzde doksanı gelmiş gibi duruyor yani. Şu an şöyle baktığımda da görebiliyoruz yani bunu. Yani değerlendirenlere hayırlı olsun. Şu an için çok fazla B T C'den ayrı bir durum olmadığı için altcoin'lerde B T C dominans grafiğine bakalım. B T C dominans grafiği arkadaşlar, şöyle Bollinger bandını kapatalım. B T C dominans grafiği şunu gösteriyor arkadaşlar. Bitcoin'in piyasaya olan hakimiyeti. Bu düştüğü zaman eğer U S D T dominans da artmıyorsa piyasada yükseliş olur altcoin'lerde. Ama bu düşünce U S D T dominans, yani insanlar Tether'e geçiyorsa piyasa düşüyor demektir. Şöyle bir bakalım. Bitcoin dominans grafiğinde şöyle bir direnç alanımız var. Ortalama neresi burası? Şu şekilde. Burası neresi? kırk bir altmış beş alanı bir direnç alanı. Buradaki M'nin retesti olabilir. Burada bir ikili tepe M var. Günlük grafikte bakalım. Orta vadeli nasıl gözüküyor? Orta vadeli de elliden red yemesi çok iyi bir şey. elliden red yemiş ya. Yani diyor ki ben daha önce şuraya kadar düşmemenin retestini yaşadım. Düzeltmesini yaşadım. Ama günlük grafikte baktığımda şurada çok güzel bir sabah yıldızı doji mumu bırakmış. Bu da yükselişi simgeleyen bir durumdur dominans grafiği için. Biraz dikkatli olmakta fayda var dominans açısından. Bilginiz olsun. Şu anlık çok farklı bir şey yok. Farklı bir şey olursa Twitter ve Telegram üzerinden muhakkak yazarım arkadaşlar. Twitter ve Telegram kanalının linki videonun açıklamasında var. B T C'nin buradan gelen bir düşen trendi var. Şu an orası da ortalama kırk altı bin beş yüz bandında bekliyor. Ee, videonun açıklama kısmında gerekli linkler var. Telegram'a bekliyorum, Twitter'a bekliyorum. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın.